Ben sert mi yapıyorum acaba ya? Ha? Yani sonuçta iyi bir adam be Bülent. Ha? Hele böyle o siyah boncuk boncuk gözleriyle. Ay köpek yavrusu gibi bana melül melül bir bakıyor ki. Yerim ben onu ya. Ben onu yerim, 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 yerim onu ben yerim.
Ye sen onu. Ye annem. Sevgi pıtırcığım benim.
Ayı mı?
Yok annem.
Yok.
Şşt, yok öyle bir şey. Kız kıza dışarı çıktık. Ama racon ne?
Neymiş Sinemciğim?
Alkol kana girdi mi telefonda çantaya girer canım. Anlaşıldı?
Çıkmaz mı?
Çıkmaz.
Her kötü yürekte bir iyilik, tüm kırık kalplerin bir hikayesi var. Seni de bir gün.
Bu görürsen var ya baba, hiç çıkmıyor kimseye. Son soruyu bir sordu hoca. Ben bir bastım zile. Vallahi tam gaz attım 90'a golü.
Vay arkadaş, yürü be ajan, koçumsun benim.
Aferin lan, aferin.
Herhalde aferin. O kadar çalıştık.
Harbiden ha, normal günde çalışmayan adamlar cumartesi okula gitti çalıştı falan. Ne bileyim abi, bir düzen geldi bu herife.
Az da size gelse ya düzen Ali Bey. Evin her tarafından gazi olmuş çoraplarınız çıkar. Bu nedir ya? Bu nedir yani? Bundan sonra bunların yeri kirli sepatıdır. Anlaşıldı? Bir de kendinize başka oyuncak bulun. Ben yatırırım Ece'yi. Gel buraya. Gel abasının gülü gel. Ay gel. Aa bak. Oo bacık. Haydi bakalım. Biz yatalım artık. Ah. Mehmetcan hadi bakalım sen de yatağa. Haydi.
Ama baba ya.
Aa baba yok küçük bey. Bu evde yatma saati Sinem Hanım'dan sorulur. Onun da vekili ben olduğuma göre. Hadi bakalım marş marş.
Çattık belaya. Nereden çıktı bu belalar başımıza?
Çok lazım diye tıl bakıcı sanki ya. Artık evde donla da gezilmez.
Yarın öbür gün bütün her şeyime karışır bu. Yok oyun oynama, yok odanı topla. Evin keyfi kaçtı ya.
Yani Sinem Hanım iyi hoş da fazla başıboş bırakmış bunları. Ama ya ama yok. Ben adam etmesini bilirim.
Ham yetmiş. Şuna bak şuna, bakışında meymenet yok. Kenafir gözlü. Sinem yetmedi, bir de bu çıktı başıma. Biz ne yapacak bu manyakla be ya?
Çok değişik be ya.
Hepten aykırı aykırı.
Hadi sıkıştırma ayağını falan. Ay Allah'ım şunu sızmadan götüreyim.
Hadi dikkatli gidin canım. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Ay, seni ayyaş, seni sarhoş. Kemerini bağla. Aa, Ayı olayı! Allah'ın apaçlisi.
Gördün mü lan karıları? Görmem mi? İlik, ilik. Dön lan çabuk dön dön dön. Kaçmasın keklikler.
Eşeğim ben, eşeğim. Onu beğenme, bunu beğen. Ben kimi beğeneceğim ya? Halbuki böyle köpek yavrusu gibi de bir bakan bir adamım vardı benim ya.
Şunlar da ayrılmadı gitti peşimizden ya. Üf.
Evet, ben de aynen öyle söylüyorum ya. Bir kere ya, bir kere bile peşimden ayrılmadı benim ya. Beni seviyor değil mi ya?
Arzu, ya bir git Allah'ını seversen. Ben peşimizdeki hıyarlardan bahsediyorum ya.
Ne hıyarı? Kim be?
Çengelköy hıyarı. Tövbe estağfurullah. Ne hıyarı olacak? Yola çıktığımızdan beri peşimizdeler işte.
Yavrum. Güzellik.
Aa, ne yapıyor bunlar be? Kaza yaptıracaklar. Çekil.
Çekil gitme. Ay Allah'ın belaları. Heh. Alo Ali.
Ha neredesiniz?
Yoldayız.
Ya bir şey diyeceğim. Gelirken karpuz alsana. Acayip canım çekti be.
Ne karpuzu ya? Birazdan biz patlayacağız karpuz gibi zaten.
Ne oldu?
Peşimizde bir araba var, takip ediyor çıktığımızdan beri.
Ne diyorsun ya, kim?
Ne bileyim ben kim? İki tane Apache işte herhalde. Arkamızdan takip ediyorlar. Kaza yapıyordum demin.
Neredesiniz şimdi?
Ya önce Arzu'yu bırakacaktım aslında. Ne ya şeydeyim, Burhan dedemin terzisinin oralardayım işte.
Tamam. Şimdi sakin oluyorsun ve dediklerimi aynen yapıyorsun, tamam mı?
Tamam anlaştık, söyle.
Sinem anladın beni değil mi iyice?
Anladım tamam.
İyi de ben anlamadım ki bir şey.
Sen anlamayı ver zaten. Allah Allah, anlatacağım ben sana.
Sinem oraya geliyor, biz de yoldayız. Anladın değil mi planı? İyi tamam. Kız gecesiymiş. Var kız gecesinde. Sanki kız kıza çıkınca bir halt oluyor.
Cinsler abi cins. Yemin ediyorum ikisi de cins.
Gelin siz gelin. Gelin takip edin bakalım.
Manyak mı lan bu karılar? Ne bileyim nereye getirdi bunlar bizi? Ne oluyor lan? Kim lan bunlar?
Sizi bir dışarı alak bakalım hadi. Ha derseniz ki biz dayağımızı arabamızda yemek istedik. Arabaya da servisimiz vardır tabii. Çıkın lan! Çık!
Abi.
Sopa!
Abi, abi. Durun. Abi bir yanlış anlaşılma var.
Yok lan bir yanlış anlaşılma. Biz gayet güzel anladık. Allah'ın salakları. Siz iki salak bizim bacılarımızı sahipsiz sandınız he? Allah bilir başka sahipsiz bayanlara da aynısını yapmışsınızdır. Dolayısıyla ne yapacağız biz şimdi? Topluca bir ceza keseceğiz size.
Aferin la Gundi. Güzel konuştun, helal.
Saati ne yaptın sen?
Çıkardım ben çoktan. Şu arkadaş benim.
Ali dikkat edin ya. Tamam abartmayın.
Sinem gir içeri.
Murat ne haber?
Geleceğim geleceğim, sana da geleceğim.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol baba.
Sağ ol Mehmet amca.
Yardım lazım mı Ali?
Yok baba, biz hallettik, sağ ol.
E hadi öyleyse. Kolay gelsin.
Abi dövecekseniz dövün artık ya.
Lan!